Evet sevgili dostlar, ikinci açık videoyu çekeyim bugün. Yani on beş gün çekmem ama bir günde de iki tane çekebilirim. Ee, bakalım. Bir iki soru vardı. Yok yok görmüyorum zaten. Şeydi çok artık eskisi gibi canımı sıkmıyorum. Küfür, hakaret olmadıkça. Birleşim bakarım Melih Bey. Birleşim. Öncesinde şunu söyleyeyim. Bugünkü düşüşü de beklentinin çok hafif üstünde gelen enflasyon datasından dolayı yiyoruz. Onu da bilginize sunayım. Cuma günü zaten şehir dışında olacağım. Hiç ekran dahi izlemeyeceğim. Bu hafta herhalde böyle kötü bir şekilde gidecek. Ee, buna rağmen tavan çeken hisseler var. Bunlar benim ortadan alım hisselerimdi bazıları. Mesela Vertu öyleydi. İşte bak Ersu bende de var mesela. Yani ama yedi sekiz hafta önce girdi bunlar yani. Her şeye rağmen bizim sistemlerimiz çalışıyor. Her şeye rağmen. Yani başka çok hasarlı bankalar özellikle. Ama toparlar. Hemen J P Morgan e, enflasyon beklentinin çok az üstüne geldiği için şey üç yüz baz puandan iki yüz elli baz puana indirdiğini ilan etti. E, şeyi neydi onları, faiz indirim beklentisi. Yalnız burada şöyle bir nokta var. Yani ben faiz indirim beklentinin öteleneceğini düşünmüyorum ya. Yani mutlaka bir faiz indirimi olacak da elli baz puanın pazarlığını mı yapacağız? Bir öncekinde de olmadı mı öyle? iki yüz dedik, üç yüz dedik, ortası iki yüz elli yaptılar. E gene aynı şey olacaktır. Yani o kadar bozucu bir veri gelmedi. Yani şey, dolar da zıplamadı. Bir de burada siyasi riskten dolayı ülkeden bir sermaye çıkışı olmadı. İmamoğlu'nun tutuklandığı hafta elli milyar dolara yakın sermaye çıkmıştı. J P Morgan'ı tanıyorum kurum olarak yıllardır. Bakın yine tavan çekenler var. Tavana yakın seyredenler oluyor. Biz tanıyoruz kurumları. Öyle zamanlaması manidar bir zamanda cart diye haberi paylaşıyor. Valla ben çok açıkçası dikkate alamıyorum. Çünkü bugün böyle psikoloji yüklüyorlar, döküyorlar. Ertesi gün e, hiç unutuveriyorlar o psikolojiyi. Beklenen haberler var. Bir tanesi bir gelse zaten o, yani hiç şey değil, olduğu gibi yukarı gidecek. Çok haber var. Beklenti de var yani. Tümden hikayesiz bir borsamız yok.
Ya ben borsanın iyi olacağını düşünüyorum. Borsada şöyle bir durum var. Ya çok ucuz. Hem muadil ülkelere göre ucuz. Yani gelişmekte olan ülkelere göre fiyat kazanç karşılaştırması yüzde altmış beş yetmişe varan miktarda ucuz. Hem de enflasyona karşı yerinde sayılı son üç senedir bu yüzden ucuz. Çok ucuz. Yani bazı hisseleri üç basamaklı, iki basamakların belki dört basamaklı olması gerekecek. Her ay yüzde iki üç enflasyon geliyor arkadaşlar bu ülkede. Yani siyasi riskler bir kere borsanın ucuzluğunu engelleyen, ona gölge düşüren bir şey değil. Bir spekülasyon. Bir de olumlu spekülasyonlar var. Bence tam da zamanı bu aralar olumlu spekülasyonların. Ama bu ay çok fazla e, şey olduğu söyleniyor. Neydi onun adı? Çok fazla e, dava olduğu söyleniyor. Ya bu davalar hepsi hükümet lehine mi çıkması gerekiyor? Bilmiyorum ki. Yorum da yapmak istemiyorum. Ya bir tanesi şaşıp beşip olumlu olamıyor mu? Bayram yaptıracak şekilde. Evet, e, birleşime dönüyorum ben. Siyasi konuyu kapatıyorum. Şurada on iki sıfır altı. Burada zaten çıkış noktası üç altmış yedi. Burada beş doksan altı. Evet. Yakinen dip on bir doksan beş on iki bandı gibi düşünebilirsiniz. Tutmaya çalışan yer yeşil. Şimdi yirmi birlik on altı yetmiş sekiz tutmadıysa yeşil on altı sıfır üç tutmaz. Tutmayabilir. Yeşiller hafiftir. Pek dikkate almaz. Bakın haftalık yirmi bir hafta on altı yirmi sekizi de çok rahat indirmiş. on dört yirmi sekiz var. Ya tabii şimdi patronaj şunu der. Herhangi bir kağıdın patronu ya da tahta yapıcısı eline fırsat bulmuşken, vatandaşın psikolojisi bozulmuşken silkeleme için bunu kullanır. Daha ucuzdan mal alır. İnisiyatif üstünlüğü kimde? Bu tip firmalarda. İşte ben e, ya bir tahtacının sahip olduğu firmalarda işlem yapılmasını istemiyorum. Bizim kriterlerimize de aykırı. Perişan olursunuz sonra ki oluyorsunuz da. Evet, günlüğü de alımda indikatörleri o zaman on altı yirmi dokuz aslında kalıcı aşağı geçmemesi lazım. Ha, ilerleyen günlerde bu satışa girerse on altı yirmi dokuzun altını hak edecektir. Haldır huldur inir. Bak şimdi bulut dışı açmış. Ya hep yukarıdan mı bulut dışı açacak? Bu sefer de aşağıdan bulut dışı açmış. Bu patern ne söylüyor bize? Bulut dışı açılışlarda yirmi birlik yoklanır. yirmi birlik nerede? on yedi otuz dörtte. Yani aşağıdan bulut dışı açıyorsa yukarı, yukarıdan bulut dışı açıyorsa aşağı gelmek zorundadır. iki yüz kırklıkta da böyle.
Sizi kurtarıyor mu bilemiyorum. Ama yani çok uzatmamaları lazım bu düşüşü. Biraz can sıkmaya başladı açıkçası. Soru var mı? Bunu tutun. Tutmanızı ben yani nasıl diyeyim, tavsiye etmek de değil de ya yararınıza olur bunu tutmanız. Olumsuz sonuçlanabilir. İlerleyen günler işte bu ayın içinde çok fazla dava var. Bunlar fiyatları girebilir. Evet. Bunları da isteklerde bakarım. Şey, istekleri. Tarama yapmaya ihtiyaç duymuyorum zaten. Şimdilik görüşmek üzere. Sorularınız olursa sorarsınız. Yaptığım yorumlar, yorum da açıklıyorum. Yani yazılı yorum da geçiyorum sizler için. Sürekli video çekemesem de. Meksa Menkul Değerler'in portföy yöneticilerinden biri olarak her zaman emrinizdeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.